Eğitim Fabrikası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün WordPress sayfalarına giriş yapamayan arkadaşlar için phpmyadmin tarafından nasıl giriş yapabileceklerini anlatacağım. Farklı bir yöntemle nasıl şifrelerini değiştirerek giriş yapabileceklerini anlatacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kullanıcı adı ve e-posta adresini yazdıktan sonra bu yanlıştır hatası alıyorsanız ve üstüne de parolanızı unuttuğunuz kısmına tıkladığınızda mail adresinize parolanız gelmiyorsa bunun için yapabileceğiniz bir yöntem var. Size bundan bahsediyorum şu anda. Öncelikle phpmyadmin sayfasına giriş yapıyorsunuz. Buraya kullanıcı adınızı ve parolanızı yazıyorsunuz. Sonra git butonuna tıklıyorsunuz. Bazı arkadaşlar için PHP Admin'in paneli mevcut. Onu internette indirerek de yapabilir, sayfasına girerek de yapabilirler. Kullanıcı adımızı ve şifremizi yazdıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Sonra sol tarafta bulunan iki tane sekme var. Burada üstte bulunan sekmeye tıklayarak açıyoruz. Sizde bu yazılar farklı olabilir. Ona göre kontrol ederek açın. Sonra aşağıda bulunan Users kısmı var. Sizde dediğim gibi farklı yazılar olabilir ama en sağda Users yazabilir ya da sadece Users da yazabilir. Ona dikkat ederek işleminize devam edin. Tıklayarak açıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Sonra yukarıda göz at kısmı var. Göz at kısmına tıklıyoruz. Burada kullanıcı adınız, kullanıcı şifreniz, kullanıcı nickname'iniz, kullanıcı mail adresiniz ve kullandığınız URL her şey mevcut. O yüzden fazla kurcalamamanızı öneririm. Çünkü yanlış bir hatayla web sitenizi kaybedebilirsiniz. Bir daha ulaşamayabilirsiniz. Ondan ötürü çok bir bilginiz yoksa kurcalamayınız. Sonra arkadaşlar T kısmının altında düzenle butonu var. Kalem işareti. Buraya tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa açılacak. Çıkan bu sayfada User Pass yazan kısım var. Mouse'la da işaretledim. Bu kısım sizin ilk başta giriş yaptığınız, yani şu kısımdaki parola kısmı oluyor. Buraya yazacağınız her parola buradaki parolayı değiştirecektir. Burada görmüş olduğunuz şu kısımda diyeceksiniz ki benim parolam ne zaman böyle oldu, biri bir şey mi yaptı diye düşünen arkadaşlar için şöyle bir şey diyebilirim. 1, 2, 3, 4, 5 yazsanız bile böyle farklı semboller, harfler olan bir parola atıyor size. O yüzden merak edeceğiniz bir kısım yok. Böyle gözükmesi gayet normal. Buraya istediğiniz parola yazıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse 1, 2, 3, 4, 5 yapayım ben. Zaten parolamı değiştirmeyeceğim. Sadece göstermek amaçlı yapıyorum şu anda. Sonra işlev kısmında şifreleme kısmı MD5 formatta olduğu için buradan MD5'i seçiyoruz. Bunu yapmayı unutmayın. Sonra aşağıda bulunan, sağ aşağıda bulunan git butonuna tıklıyoruz. Artık şifrenizi başarıyla değiştirdiniz. Geri dönüş yaparak bu kısma gelerek koymuş olduğunuz şifrenizi yazdırıp giriş butonuna tıkladıktan sonra artık WordPress sitenizde giriş yapabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.
Video hakkında kafanıza takılan, merak ettiğiniz şeyler olursa aşağıda yorumlar kısmına sorarak bana iletebilirsiniz. Eğer videomu yararlı bulduysanız videoma like atarak ve kanalıma abone olarak desteklerseniz çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.